Merhabalar, bugün size bir efsane anlatmaya karar verdim. Bu efsane Çanakkale'nin Edremit yöresinde geçen Hasan Boğuldu efsanesi. Neden bunu anlatmak istedim? Çünkü ben her ne kadar <laughs> babadan Elazığlı, anneden Malatyalı olsam da Elazığ Malatya'ya çok eskiden giderdik. Artık çok çok eskiden devamlı her yaz giderdik. Şu aralar gitmeyeli çok çok uzun zaman oldu. Ama biz her yaz Çanakkale'ye gidiyoruz. Çünkü beni tanıyanlar bilir ki artık annem babam 5-6 yıldır orada yaşıyor. Ve ben Çanakkale'li oldum sayılır. Ve Hasanboğuldu Şelalesi'ne her yaz gidiyoruz elimizden geldiğince. Çok güzel, çok yamaç bir yerde bir şelale. Bu şelalenin efsanesini anlatmak istedim sizlere. Edremit köyünde geçiyor bu efsane, bu hikaye. Yıllar yıllar önce, yüzyıllar önce, bundan yüzyıllar öncesinde de Edremit'in çarşamba günleri, Edremit'in Zeytinli ilçesinde çarşamba günleri yöresel pazar kurulurmuş ve insanlar oraya ektiklerini, biçtiklerini, yaptıklarını getirip satarlarmış. Bizim Ovalı, yani Zeytinli'nin bir köyünde yetişen Hasan, Ovalı Hasan, oraya getirip meyvesini, sebzesini satarmış. Çünkü Hasan tarımla, çiftçilikle uğraşırmış. Ve bizim Emine, Obalı Emine, Zeytinli'nin tepe köylerinden birinde oturan Emine de tereyağını, balını, sütünü getirip satarmış. Bir gün Hasan bu pazardayken Emine'yi görüyor ve Emine'ye resmen aşık oluyor. Tam bir an Emine'yi gözden kaybettim derken arkasından biri dokunuyor ve Emine'nin olduğunu görüyor. Emine ondan en güzel meyvelerini ve sebzelerini alıyor. Tabii bunu alırken Hasan onu çok beğendiği için onunla tanışıyor ve ona bir de karpuz hediye ediyor. Bizim Emine de ona en güzel peynirlerini, sütlerini ve tereyağlarını veriyor. Bu artık her çarşamba günü böyle devam ediyor. Emine köyünden 5 kilometre yol yürüyor o çarşamba pazarına gelebilmek için. Bizim Hasan'ın köyü yakın tabii ki, daha yerelde, daha yakında bir yerde. Her çarşamba böyle sürüyor. Bizim Hasan ona en güzel meyvelerini, sebzelerini veriyor. Emine de ona tereyağını, balını ve peynirini veriyor. Hasan ona her defasında bir de karpuz hediye ediyor. Derken bu çarşambalar geçiyor geçiyor ve ikisi birbirine çok aşık oluyor. Birbirlerini çok seviyorlar ve evlenmeye karar veriyorlar. Ama bizim Emine'nin ailesi, Obalı Emine'nin ailesi diyor ki biz ovalı bir damat istemiyoruz diyorlar. Ama illa istiyorsan onu bir sınava tabi tutacağız. Eğer o sınavı geçerse onunla evlenebilirsin diyorlar. Emine çaresiz kalıyor ve anne babasının bu teklifini kabul ediyor. Gidiyor Hasan'a yalvarıyor. Hasan diyor ki yani ben hani çiftçiyim, hiç hayatımda bu kadar şey taşımadım ama Emine çok sevdiğini ve ancak bunu yaparsa kavuşabileceklerini söylüyor. Ve bizim Hasan sırtlanıyor 40 okka tuz çuvalını.
Ve sırtı yana yana o tuz çuvalını taşımaya başlıyor. Bu arada 40 okka da şimdinin deyimiyle 60 kilo tuz çuvalı demek. Tam şelalenin yakınlarına geldiğinde artık bizim Hasan'ın gücü kalmıyor. Ve diyor ki taşıyamıyorum, yapamıyorum diyor. Emine gel kaçalım diyor, yapamayacağım diyor. Ve daha bir o kadar daha yol var. Ama Emine bunu kendine yediremiyor. Köyüne, annesine, babasına da yediremiyor. Hayır diyor, yani bunu ben taşıyabilirim, ben bile taşıyabilirim diyor. Ve Hasan'ın yalvarmalarına kulak asmadan, Hasan'ın ona gitme, beni burada bırakma demesine rağmen bizim Emine sırtlıyor çuvalı ve köyüne kadar arkasına bakmadan gidiyor. Arkasına baktığı anda Hasan'ı göremiyor. Bir bakıyor o anda yağmur başlamış, fırtına kopmuş. Hasan'a gitmek istiyor ama annesi babası izin vermiyor. Sabah gidersin diyorlar çünkü gerçekten yol şartları çok kötü. Sabah gittiğinde Emine bulamıyor Hasan'ı. Hasan'dan eser yok. Hasan'ın annesinin yanına gidiyor, Hasan'ın köyüne gidiyor. Hiçbir şekilde Hasan'ı gören bilen yok. Günler geçiyor, haftalar geçiyor ve Emine o şelaleye gittiği bir gün orada Hasan'a verdiği yazmasını buluyor ve Hasan'ın gömleğini buluyor. O bulduğu yazmayla kendini Gökbüvet Şelalesi'nin başındaki çınara bağlıyor ve intihar ediyor. O günden sonra o çınara Emine Çınarı diyorlar ve o şelaleye de Hasan Boğuldu Şelalesi diyorlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sürç-ü lisan ettiysem affola. Hoşçakalın.